Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli takipçiler. Bugün sizlere yine çok güzel bir püf noktadan bahsedeceğim. Öncelikle bendeniz Nurullah Zengin, evinizin ücretsiz teknisyeni. Öncelikle videomu beğenip like atarsanız, abone olursanız sevinirim değerli takipçiler. Isparta'da Zengin Teknik adı altında hizmet vermekteyiz aktif olarak. Şehir dışına maalesef servis hizmetimiz yoktur. Bunu da buradan bilgilendirmiş olayım değerli takipçiler. Bugünkü konumuz çamaşır makineniz sesli çalışıyor sıkmada. Sürekli arıyorlar, abi sıkmada makinem gür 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 uçak kalkar gibi ses yapıyor, neden yapar? Bunun bazı seçenekleri de var. Kazan rulmanı arızalı olması gibi. Biz genelde kazan rulmanları arızalıdır deyip rulman fiyatı veriyoruz. Müşterilerimiz de korkarak fiyat yüksek olduğu için ben makineyi değiştireyim diyor. Biz bir gelip kontrol edelim, belki başka bir yerinde bir şey vardır diyoruz. Hani onlar da kazandan ses geldiğini söyleyerek bu hizmetten vazgeçiyorlar. Makineyi atmak zorunda kalıyorlar. Genelde de bu şekilde çok karşılaştığımız için bu videoyu çekmeye uygun gördüm. Ki gidiyoruz bazı müşterilerimize bu şekilde. Bir bakıyoruz şu üstteki taşımız gevşemiş. Taş gevşek olduğu için zang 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 kazandan ses geliyor. Halbuki rulmanda bir şey yok. 1000 lira masrafı yok. Sadece servis ücreti 100-150 liraya halledilebilecek bir şey. Bunu da video çekip sizlere anlatayım ki kendiniz üst kapağı evde açıp güzelce taşa elinizi değdiğiniz zaman sesi belli eder zaten. Bakın şimdi hep birlikte yaklaşalım. Yakından bir işlem yapalım, görelim nasıl oluyormuş. Kazanın üstündeki ağırlık taşının, denge taşının gevşeme ve ses yapma olayı nasıl oluyormuş görelim değerli takipçiler. Şimdi değerli takipçiler çalıştırdık makinemizi. Bekliyoruz. Şurada denge taşımız var bakın. Bak bu vidaları ben gevşettim şu an. Şu vidayı da gevşettim. Birazdan şu şekilde bir ses yapacak. Bazen de bunu şöyle düşünüyorlar. Makinem ses yapıyor, amortisörleri arızalıdır. Boşu boşuna amortisör değiştiriyorlar. Bir bekleyelim bakalım makinamızın kalkışa geçmesini. Ne yapacak bir görelim hep birlikte. Sıktığımız zaman şöyle bir anahtarla sıkacağız. Sıktığımız zaman ne oluyormuş? Ya da sıkmadığımızda nasıl ses yapıyormuş? Bunu hep birlikte görelim. Evet, makinamız şu an kalkışa geçiyor. Ben size şöyle kazanı sabitleyeyim değerli takipçiler. Bakın kazana. Bakın. Ses yapmaya başladı. Evet değerli takipçiler, şimdi tekrardan sıkmaya geçti. Bakın sese. Çok zangır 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 çalışıyor. Şimdi biraz daha yükselecek.
Şimdi biraz daha yükselmeye başladı. Tekrardan yaklaşalım. Bakın ta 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 yapmaya başladı. İstediğimiz ses buydu. Bakın hatta tam şu. Şu an sesi duyuyor musunuz? Bakın. Burayı oynuyoruz. Burada herhangi bir gevşeklik var mı diye. Bakın hatta taşımız çıktı gitti yerinden. Değerli takipçiler, kontrol edip ilk önce bu taşa bakıyoruz. Anlatmak istediğimiz konu tam da olarak şu vidalar. Ve de şu önde de var bazısının. Bazısının altını açıp altından da bakabilirsiniz değerli takipçiler. Alt tarafında da şu tam ön kısımda da oluyor. Makinemizi durduralım artık. Makinemizde işimiz bitti. Şu alt kısımda da oluyor değerli takipçiler taş. Arkaya doğru eğerek alt kısımdan o taşın vidalarını gevşek mi değil mi bakabilirsiniz. Genelde arçelik modellerde oluyor bu. Diğer bir husus da ses yapacağı bir husus da kazan rulmanlarının dağılmasıdır. Bir farklı yöntem de şurada bulunan pompa kapağından ses gelir. Burayı kesinlikle ses yapıyor dediğiniz zaman buradan çatır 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 sıkmada ses gelir. Şu anki konumuz sıkmada makinamız neden ses yapıyor diye bir başlık attığımız için sıkmadan bahsediyorum. Sıkmada buradan da gelebilir. Çünkü sıkmada pompa motorumuz da aynı zamanda aktif çalışacak. Bunun içinde bozuk para da olursa şangır şangır ses yapar değerli takipçiler. Kazan rulmanı zaten en büyük sorunumuz. Bunu daha önce başka videolarda anlattım. Şu diğer yöntemleri anlatmadığım için bunları anlatmayı uygun gördüm sizlere. Sıkmada genelde taştan, pompadan hata görüyorum ve amasörlerden. Bak şu şekilde arkaya doğru eğeyim. Sizlere onu da göstereyim değerli takipçiler amasörleri. Tabii şuradan gösterebilirsek tam net olarak. Bakın şu amasörleri görüyorsunuz. Şu amasörler bitik olduğu zaman şunları şuradan ayırıyorsunuz vidasından. Söküyorsunuz. Bu böyle çok boşluklu olmayacak. Zor girip zor çıkacak. Eğer ki normal hafif elinizle ittirmeyle çalışıyorsa, yani hafif elinizle ittirmeyle gidip geliyorsa amasör değerli takipçiler, amasörünüz bitmiş demektir değerli takipçiler. Kısacası şöyle de bir özet geçebilirim sizlere. Pompa motorun kapağını bu şekilde eğdikten sonra bu şekilde bir kontrol ediyoruz. İçerisinde herhangi bir şey var mı? Bozuk para varsa da 5 kuruş kaçtığı zaman da şangır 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 makineniz öter değerli takipçiler. Çünkü bunu kendiniz yapmalısınız evde. Servislere bir kapağı açıp 5 kuruşu çıkarmak için ücret ödemeyin. Alttaki amasörleri kendiniz kontrol edebilirsiniz. Bazen bazılarınız anahtar tutamayabilir ama amasörden olduğunu amasöre elinizi değerek makine çalışırken Arka kapağı açarak amasöre elinizi değerek o şekilde bir bakın ses nereden geliyor. Yani üstteki taşı gösterdim sizlere biraz önce. Ya üst kapağı açın, makinenin arkasını açın, bir yoklayın, hani elinizi değin. Çalışırken makine elektrik aksama, yani elektronik aksama değmeyin. Kablolara değmeden taşa değin, kazana değin, amasörlere değin. Ses buradan geliyorsa pompadan herhangi bir pislik vardır içerisinde veya bozuk para vardır. Ki temiz olmasına rağmen de geliyorsa bu pompa arızalıdır. Pompa motoru nasıl değiştirilir videomuz şuraya kartlara bırakabilirim belki. Oradan da bakıp inceleyebilirsiniz. Videolar kısmından da bakabilirsiniz. Değerli takipçiler, öncelikle kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İleriki zamanlarda belirli bir miktar aboneye ulaştığımız zaman sizlere çekilişle çamaşır makinesi hediye etmeyi düşünüyorum. Değerli takipçiler, şu an için şartlarım el vermiyor. O yüzden biraz daha kendimizi iyi durumlara getirdiğimiz zaman mesela 100.000 abonede sizlere çamaşır makinesi vermeyi planlıyorum. O yüzden de değerli takipçiler, bana destek olup abone olmayı unutmayın. 100.000 abonede içinizden bir kişiye çamaşır makinesi hediye edeceğiz. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim değerli takipçiler. Takip etmeyi unutmayın.